Señor Gritti, me han llegado las noticias.
Sinyor Grittin, haberiniz bana ulaştı.
Le doy las gracias.
Size minnettarım.
Espero el día en que me salve de esto.
Beni buradan kurtaracağınız günü bekliyorum.
Por favor, dese prisa.
Lütfen acele edin.
Venga. Tamam. Envíalo cuanto antes. Hadi yolla hemen. Yolla artık.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Sultan Süleyman. Hoş geldiniz. Ne oldu size? Bir sıkıntınız var sanki.
Hayli zor bir gün. Bir miktar uzaklaşmak, nefes almak istedim sadece.
Nedir sizi böyle üzen?
İbrahim Paşa hastalandı birden. Önümde yığılıverdi. Şimdi ateşler içerisinde yatıyor.
Çok üzüldüm ben. Ciddi bir şey. Ben geçen gece sizin saraya geldiğimde bir soru sormuştum.
Sualinizi hatırlıyorum. Bu kolyeyi size niye verdiğimi sormuştunuz.
Evet. Ben bunu öğrenmek istiyorum. Lütfen.